Bakkal amca, bir din ver bana. Şöyle 100 gram. İçinde hem komedi hem de birazcık dram. Öyle bir din olsun ki bizi fazla sıkmasın. Her yerde ahlak diye karşımıza çıkmasın. Ramazan'da 30 gün vücut girsin bakıma ama bayram gelince karışmasın rakıma. Bırakalım insanlar her türlü haltı yesinler. Ne yani, biz Müslüman değil miyiz desinler. Bir din ver ki içinde birazcık kahve falı ve üstünde bir kaşık sosyetik mevlid balı. Arasında bir dilim kaşar yaşar olmalı. Böylece kalplerimiz hidayetle dolmalı. Bir de şu kurbanlıklar sorun çıkardı biraz. Neden dersen bütçemiz bu sene hepten ayaz. Eğer fetva verirse şu senin süper beyaz, belki biz de keseriz ya bir tavuk ya bir kaz. Bakkal amca, bir din ver. Zorda Allah diyelim, açılınca kapılar haydi yallah diyelim. Alimler ehli cümbüş, fetvalarda varyasyon. Biraz Budist felsefe, biraz reenkarnasyon. Bir din ki insanları hayallere daldırsın. Tüm cinsel yasakları yürürlükten kaldırsın. Eroslar, Afroditler sokaklarda çıldırsın. Ve bu çılgın tanrılar şeytanları yıldırsın. Açılsın sahillerde 5 yıldızlı mabetler. Diskolarda, ruflarda yapılsın ibadetler. Bir din ver ki her akşam sofraları kuralım. Kadehleri duayla birbirine vuralım. Ahlak mahlak üstüne biraz kafa yoralım. Memleketin şu hali ne olacak soralım. İlerleyen saatte dansöz çıksın masaya. Allah rızası için pamuk eller kasaya. Ne kadar yardımsever olduğumuz görülsün. Ellerimiz dansöze merhametle sürülsün. Cinsiyetler arası ortak pazar kurulsun. Böylece irticaya büyük darbe vurulsun.
Bakkal amca, bir din ver, açık olsun tavize. Rahatlatsın bizleri, tatlı baksın faize. Madem ki faiz dedik, hazır girdik damardan, bir din ver ki bizleri men etmesin kumardan. Piyangolar, totolar birer hayır kurumu, bazı yobaz kafalar görsünler bu durumu. Gece gündüz borsada hayal kursun alıklar, yesinler küçükleri bazı büyük balıklar. Bir din ver ki bıraksın şu rüşvetin peşini. Amir, memur, sekreter herkes bilsin işini. Bu bilimsel metotla çözersek biz bu işi, korkarım, korkarım kalmayacak zekat verecek kişi. Lügatlerden silinsin artık şeref, şahsiyet. Dalgalı kura geçsin edep, haya, haysiyet. Körler ile sağırlar koltukları kapsınlar. Ellerinde yağdanlık birbirine tapsınlar. Bakkal amca, bakkal amca bir din ver, kaşlarını çatmasın. Kubbesi, minaresi aman derim batmasın. Temizlensin camiler, tabut mabut kalmasın. Bundan sonra Azrail kapımızı çalmasın. Dostlarım, sanmayın ki taş devrinden gelirim. Bakkaldan din istenmez. Bunu ben de bilirim. İstedim ki bu şaka sizi biraz güldürsün, güldürürken biraz da gerçeği düşündürsün.